Size özel hazırladığımız bu derinlemesine hoş geldiniz. Bugün masamızda edebi bir tür suç mahalli var diyebiliriz.
Evet, ilginç bir benzetme.
Olay yeri, Türk edebiyatının devlerinden Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yıllarca kayıp kalmış eseri Suat'ın Mektubu. Maktul ve katil aynı kişi, Tanpınar'ın meşhur romanı Huzur'dan tanıdığımız Suat.
Ve elimizdeki tek delil de geride bıraktığı o meşhur intihar mektubu.
Aynen öyle. Görevimiz de bir nevi dil bilimsel dedektiflik yapmak aslında. Elimizdeki kaynaklar bize bu konuda eşsiz bir alet çantası sunuyor.
Nedir o kaynaklar?
Mesela Emre Kundakçı'nın mektubu, dil bilimsel açıdan adeta bir parmak izi analizi gibi incelediği akademik bir makale var. Bunun yanı sıra Kemal Özmen'in Suat karakterini daha geniş bir felsefi çerçeveye, yani tutunamayanlar geleneğine oturtan bir analizi var.
Bir de genel incelemeler var sanırım. Tabii eseri genel hatlarıyla tanıtan çeşitli çevrim içi incelemeler de mevcut.
Anladım. Yani amacımız sadece mektupta ne yazdığına bakmak değil, bu daha çok bir psikolojik otopsi gibi. Kelimelerin, virgüllerin, hatta nezaket gösterilerinin ardına saklanmış motifleri arayacağız.
Kesinlikle.
Kaynakların iddiası da şu: Suat'ın kullandığı dil, özellikle de o nezaket stratejisi, bize karakterin zihin haritasını veriyor. O zaman bu dilsel şifreyi çözmeye başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki, önce olay yerini bir tanıyalım. Suat'ın Mektubu dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Bu bildiğimiz bir roman ya da öykü değil, değil mi?
Hiç değil. Bu, Tanpınar'ın başyapıtı Huzur'un en trajik karakterlerinden Suat'ın, intihar etmeden hemen önce yazdığı mektubun tam sansürsüz metni.
Hı hı.
Romanın içinde bu mektuptan sadece hani bölümler görürüz ama Tanpınar aslında tamamını yazmış. Hatta bir söyleşisinde de bunu belirtiyor.
Öyle mi?
Ne diyor?
Okurun romandaki meseleleri, özellikle de Suat'ı daha farklı bir gözle görebilmesi için bu mektubu tek başına küçük bir kitap olarak yayımlamak istediğini söylüyor.
Ama bu hayalini gerçekleştiremiyor.
Maalesef. Mektup yıllarca bir arşivde kalıyor, adeta bir yapbozun en kilit parçası kaybolmuş gibi.
Vay canına. Peki nasıl bulunuyor?
İşte o parçanın bulunuş hikayesi de metnin kendisine ayrı bir katman ekliyor. Yıllar sonra Profesör Doktor Handan İnci ve ekibi, Tanpınar'ın arşivindeki tozlu dosyalar arasında bu metni buluyor.
İnanılmaz.
Üstelik öyle temize çekilmiş bir metin de değil, daktilo edilmiş sayfaların üzerinde Tanpınar'ın eski yazıyla yaptığı sayısız düzeltme, ekleme, çıkarma var. 2018'de bu mektup kitaplaştırıldığında biz de sanki o ekiple birlikte o arşivde bu edebi hazineyi keşfetmiş gibi oluyoruz.
Bu bile Tanpınar'ın metne ne kadar kafa yorduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Çok emek vermiş. Anladım. Yani elimizde Tanpınar'ın yıllar sonra ortaya çıkan, üzerinde çok çalıştığı, adeta cilaladığı bir metin var.
Peki bu metni bu kadar özel kılan ne? Sadece kaybolması mı?
Hayır, hayır.
Yoksa akademik makalenin iddia ettiği gibi içinde bir karakterin psikolojisini açığa çıkaran dilsel bir şifre mi gizli?
İşte meselenin kalbi tam da burası. Ana kaynağımız olan Kundakçı'nın makalesi bu şifreyi çözmek için edim bilim diye bir anahtar kullanıyor ve Geoffrey Leech'in nezaket ilkeleri kuramını uyguluyor.
Edim bilim. Bu kulağa biraz akademik geliyor. Şöyle mi demek? Yani kelimelerin arkasındaki asıl niyet mi?
Tam olarak bu, harika bir özet.
Mesela birinin "of, içerisi ne kadar havasız oldu" demesi aslında "lütfen şu camı açar mısın" demek gibi mi?
Aynen öyle, tam olarak bu. Sözcükler sadece bilgi taşımaz, bir eylemde de bulunur, bir istek içerir. İşte nezaket de bu eylemleri, bu istekleri yumuşatmak, karşıdakini kırmadan istediğimizi yaptırmak için kullandığımız bir alet çantası.
Hı hı.
Leech'in kuramı da o çantanın içindeki aletleri, yani tevazu, cömertlik, düşüncelilik gibi ilkeleri bize tarif ediyor.
Yani bunlar bir tür yazılı olmayan sosyal kurallar. Mesela düşüncelilik ilkesi şu mu? Bir arkadaşımdan borç isteyeceksem bana hemen 500 lira ver demek yerine müsait bir zamanında çok zor durumda olmasam istemezdim ama acaba bana biraz borç verebilir misin diye sormak, karşımdakine reddetme alanı bırakıyor.
Evet. Aynen öyle. İsteğin ki karşı tarafı olan maliyetini en aza indiriyorsun. Ya da tevazu ilkesi var. Biri size sunumun harikaydı dediğinde, evet ben bir dahiyim demek yerine,
Teşekkür ederim, ekip olarak çok çalıştık demek gibi.
işte bu. Kendini övmeyi azaltıp karşıdakini övmeyi arttırmak. Suat bu çok temel sosyal kuralları mektubunda bazen bir usta gibi kullanıyor, bazen de bir balyozla kırıp geçiyor.
Çok ilginç.
Makalede mektubu tek taraflı bir konuşma gibi ele alıp, Suat'ın iki farklı kişiye yönelik bu stratejisini karşılaştırıyor. Mektubun ana muhatabı Mümtaz ve mektupta bahsettiği vapurdaki kız.
Peki bu stratejiyi iş başında görelim o zaman. Mesela mektubun en başına gidelim. Suat, arkadaşı Mümtaz'ın evinde intihar ediyor. Yani bu inanılmaz agresif, hatta şiddet dolu bir eylem.
Evet, çok ağır bir eylem.
Mektubunda bu durumu nasıl yumuşatmaya çalışıyor? İlk cümleleri ne mesela?
Mektuba doğrudan bir özeleştiri ve empatiyle başlıyor. Bu mektubu okuduğun zaman hakkımda ne düşüneceğini bilmiyor değilim. Leech'in kuramına göre bu klasik bir uzlaşma ilkesi uygulaması. Yani diyor ki, senin yerinde olsam ben de kendime kızardım, tepkini anlıyorum. Böylece daha ilk cümleden Mümtaz'ın muhtemel öfkesini yumuşatmaya çalışıyor.
Ön almaya çalışıyor yani.
Evet, yapacağı büyük kabalığın, yani onun evinde intihar etmenin yaratacağı hasarı önceden yönetmeye başlıyor.
Bir dakika, burada kafam karıştı. Bir yandan seni anlıyorum diyerek yaklaşıyor ama mektubun genel tonu hiç de böyle uzlaşmacı değil.
Değil, hiç değil.
Kendini yeriyor, beni mağlup ettiler diyor Ama hemen sonra sakın bu satırları okurken bana acımaya kalkma diye okura yani Mümtaz'a adeta saldırıyor. Bu şizofrenik bir durum mu yoksa bilinçli bir manipülasyon mu?
Harika bir nokta. Makale tam da bu ikileme odaklanıyor. Bu bir hata değil, stratejinin ta kendisi.
Nasıl yani?
Suat, Mümtaz'ı hem kendini yakın tutup sempati toplamak istiyor, hem de o entelektüel üstünlüğünü, o mağrur duruşunu kaybetmek istemiyor. Bu yüzden bir adım yaklaşıp bir adım geri çekiliyor. Tam bir güç oyunu.
Anladım.
Mesela bir yerde Mümtaz'ı beğenmediğini söyleyerek takdir etme ilkesini paramparça ediyor ama hemen ardından fakat severim diye ekleyerek durumu toparlamaya, uzlaşmazlığı azaltmaya çalışıyor.
Bu aslında hepimizin yaptığı bir şey değil mi? Birine iğneli bir laf sokup hemen ardından şaka yapıyorum canım alınma diyerek durumu toparlamaya çalışmak gibi.
Kesinlikle. Suat'ınki çok daha karanlık bir versiyonu sadece.
Evet.
Ve bu dansın en bariz örneklerinden biri de Mümtaz'ın zekasıyla dalga geçtiği an. Ona senin libidik kafan diyor. Bu açıkça bir hakaret.
Evet. Sempati ilkesinin ihlali.
Aynen. Ama hemen bunu samimiyetten doğan bir şaka kılığına sokuyor. Analizde bu dilsel manevralar bile bir tablo halinde gösterilmiş. Yani kendi acımasız gerçeklerini söyleme arzusuyla sosyal kimliğini koruma çabası arasında sıkışıp kalmış bir zihin izliyoruz resmen.
Anlıyorum. Yani entelektüel rakibi Mümtaz'la ilişkisi sürekli bir gerilim, bir ileri bir geri adımlarla dolu bir satranç maçı gibi. Peki ya mektupta anlattığı diğer kişiye, o vapurdaki kıza karşı tutumu nasıl? Orada da böyle bir oyun var mı?
Oradaki analiz daha da çarpıcı ve bence daha karanlık.
Neden?
Çünkü Suat'ın nezaketi bir manipülasyon aracı, bir silah olarak nasıl kullandığını çok net görüyoruz. Mektupta vapurda karşılaştığı fakir ve çaresiz genç bir kıza yardım etme hikayesini anlatıyor. Başlangıçta sanki Leach'in cömertlik ilkesini kitabından okumuş da uyguluyor gibi.
Hı hı.
Yer teklif ediyor, para teklif ediyor. Sürekli onun faydasını en üst düzeye çıkarmaya çalışıyor, adeta bir melek gibi davranıyor.
Bir güven kredisi oluşturuyor yani. Bak ben ne kadar iyi, cömert ve güvenilirim imajı çiziyor. Ama anladığım kadarıyla bir dönüm noktası var.
Evet, var. Kızın annesinin yeni öldüğünü ve onun yasını tuttuğunu öğreniyor ve işte o an Suat'ın stratejisi 180 derece dönüyor.
Nasıl yani?
Akademik makale bunun altını özellikle çiziyor. Suat, ona kadar ustaca uyguladığı düşüncelilik ve sempati ilkelerini bir anda çöpe atıyor.
Kıza annesinin ölümüyle ilgili son derece duyarsız, acı verici sorular sormaya başlıyor. Ağlamak bir şey yaramaz ki gibi inanılmaz derecede kaba teselliler veriyor.
Bu gerçekten tüyler ürpertici. Başta bir kurtarıcı gibi davranıp sonra bir anda bu kadar acımasızlaşması.
Ve bunu kendisi de itiraf ediyor. Mektupta diyor ki, hayatımda en az sevdiğim şey teselli etmek, ızdıraba ortak olmaktır.
Vay canına.
Bu cümleyle aslında tüm başlangıç stratejisinin sahte olduğunu, nezaketinin tamamen araçsal olduğunu ifşa ediyor. Başlangıçtaki amacı belki de kızı bir şekilde kendi entelektüel oyununa dahil etmekti. Bu plan suya düşünce o nezaket maskesini bir kenara atıveriyor.
Bu da karakterin çok daha soğuk, hesapçı bir yüzünü ortaya çıkarıyor.
Kesinlikle. Nezaket onun için bir bağ kurma aracı değil, bir amaca ulaşma aparatı.
Peki tüm bu dil bilimsel otopsi ne anlama geliyor? Kurgusal bir karakterin kelime seçimlerini, nezaket kurallarını ihlal edişini bu kadar yakından inceledik. Bu analiz bize Suat hakkında, hatta Tanpınar hakkında ne söylüyor? Büyük resim de burada.
İşte burada diğer kaynağımız Kemal Özmen'in makalesi devreye giriyor ve harika bir bağlam sunuyor. Özmen, Suat'ı bir tutunamayan olarak konumlandırıyor.
Tutunamayan.
Evet. Yani o Dostoyevski'nin, Kafka'nın ya da Albert Camus'un romanlarından fırlamış, içinde yaşadığı topluma, 1940'ların Türkiye'sine yabancılaşmış. Nihilist, tanrı tanımaz bir aydın figürü. Değerlere inanmıyor, insanlarla gerçek bağlar kuramıyor.
Dolayısıyla bu dil bilimsel analiz aslında bu felsefi ve psikolojik profilin kanıtı haline geliyor.
Tam olarak öyle.
Yani Suat'ın sadece bir yabancı olduğunu söylemekle kalmıyor, bu yabancılaşmanın ve iç çatışmanın diline, cümlelerine nasıl sindiğini de gösteriyor. Mümtaz'la olan o inişli çıkışlı tavrı, kızla olan araçsal nezaketi, bunların hepsi onun tutunamayan ruhunun dilsel belirtileri.
Tam da bu. Özmen'in makalesi çok önemli bir soru daha soruyor. Tanpınar neden bu mektubu yazma ve yayımlama ihtiyacı hissetti? Sanki Huzur romanında okurun tam olarak anlayamadığı, belki de sadece kötü adam olarak gördüğü Suat'ın bu karmaşık ruhunu açıklamak, onu bir nevi rehabilite etmek istemiş.
Bu da okur için müthiş bir ikilem yaratıyor. Hangi Suat gerçek? Roman boyunca Mümtaz'ın gözünden gördüğümüz o bencil, yıkıcı Suat mı?
Yoksa mektupta kendi iç çatışmalarını, acılarını, stratejilerini anlatan bu daha karmaşık Suat mı?
Ve az önce konuştuğumuz o dil stratejileri, yani nezaketi bir an kullanıp bir an bir kenara atması, tam da bu içsel çatışmanın kelimelere dökülmüş hali. Kendini hem açıklamak istiyor hem de savunmasız kalmaktan ölesiye korkuyor.
Kesinlikle. Mektup, Suat'ın kendi kendisiyle olan savaşının cephesi haline geliyor.
Dil bilimsel analiz de bize o cephedeki siperleri, taarruzları ve geri çekilmeleri gösteriyor. Tanpınar bize sadece bir karakterin hikayesini değil, o karakterin zihninin nasıl işlediğini de bu mektupla sunmuş oluyor.
Bugün Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kayıp bir eserine, bir intihar mektubuna baktık. Ama bunu sadece bir hikaye olarak değil, bir karakterin zihin haritasını dil tercihleri üzerinden okumak için bir fırsat olarak gördük.
Evet.
Nezaket kuramı gibi akademik bir araç, Suat'ın Mümtaz'la oynadığı güç oyununu ve vapurdaki kıza karşı kullandığı manipülasyon stratejisinin çözmek için bize yepyeni bir anahtar verdi.
Bu analiz aslında edebiyatın ötesinde bir gerçeğe de işaret ediyor, değil mi? Gündelik hayatta kurduğumuz her cümlenin, yaptığımız her kelime seçiminin, bilinçli ya da bilinç dışı bir şekilde ilişkilerimizi yönetme stratejisinin bir parçası olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle. O zaman sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla baş başa bırakalım. Bu analiz, Suat'ın nezaketi bazen bir bağ kurma umuduyla ama çoğunlukla insanları manipüle etmek için bir araç olarak kullandığını ortaya koydu. Bu durum şu soruyu akla getiriyor. Kendi hayatımızda, nazik davrandığımızda her zaman gerçekten uyum yaratmaya mı çalışıyoruz, yoksa farkında olmadan istediğimizi elde etmek için bir strateji mi uyguluyoruz? Samimi bir sosyal nezaket ile ince bir manipülasyon arasındaki o bulanık çizgi bizim için nerede başlar, nerede biter?